Kötüymüş ya.
Ağlama lan.
Sen mi diyorsun bunu hep hep?
Hep hep.
Sen mi diyorsun hep hep?
Ya.
Diyemezsin zaten lanet olası. Kaybol buradan ha.
<laughs> O elindeki ne? Benim tehdit eden o sen.
Ha, etmeyeyim mi hep hep?
Ne için ediyorsun ki, ne yaptım ben?
Ha, o claim'ime rank laf ediyorsun ya.
Ee?
Claim'ime laf ediyorsun ya hep hep.
Hmm. Öldürmekle mi tehdit ediyorsun sen beni?
Ne?
Öldürmekle mi tehdit ediyorsun sen beni?
Öldürmekle dostum.
Öldürmekle tehdit ediyorsun yani.
Öldürmekle ediyorum dostum, var mı bir diyeceğin?
Yok şimdi. Boklu aileler ne yapıyorsunuz lan?
Az konuşuyorsun kanka sen.
Boklu claim.
Nasıl konuşuyorsun?
Boklu claim.
Az konuşuyorsun kanka sen.
Beyatılıcı fan nerede lan?
Kimi
Tam geçen yerdeydiniz amına koyayım ya.
Ne diyorsun dostum?
Bunları güzel bir yere çekmen lazım. Bossları geldi. Bossları tek bu araba yani.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Kanka sen karışma, sen karışma, haklı bu.
İndim. İnemiyorum. <laughs> Ben de inemiyorum.
Patlayacak.
Öldü. Aha.